Selamlar değerli dostlar. Dal gel, dal gel. Şöyle yemek verdik. Dal gel. Şimdi içeri koyayım. Bozo Efendi rahat durmuyor. Psikopatlık yapıyor. Bozo, rahat dur. Herkese selam, selamun aleyküm cümleten değerli dostlar. Şöyle bir köy yaşamının içerisinde sizleri selamlıyorum. Güne başlıyoruz ilk ışıkları. Arkadaşlar, ağla doğru gidiyorum. Hayvanlara biraz ot vereceğim. Danaları emzireceğim. Bırakıyoruz ha, fazla ot olmadığı için birazcık ot veriyoruz arkadaşlar. Sabahları, akşamları. Su nereden geliyor ya? Bir yerden patlak patlak olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ağalın bir kabasını alalım. Günaydın. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne? Sana da ot verek. Gollikler de buradalar. Daha bağlamamışız bunları. Şöyle. Ne var, ne var? He? Ne var kızım? Sabah sabah. Ne var, süt mü istiyorsun? Ya ikiniz de gelin bakayım. Heh. Dur bakayım, dur. Sen bir dur hele, bir dur, yedin sen, bir dur. Onlar yavru. Bir dur. Dur, hadi sen de git onun yanına. Onu da içeride. Bir dur. 5 dakika rahat durmuyorsun ya. Yedin sen sabah, o yeme, o ufak o. Hah.
Ne oldu? Ne oldu sabah sabah? Kazlar. <laughs> Kedicik. <laughs> Kazları da öyle bıraktık, tavukları da değerli canlar. Köpekler ne avlıyor bilmiyorum. Değil mi? Cam göz. Böyle koşuyorlar şimşek gözler. Ya arkadaşlar akşamları çok çıkıyor da. Bende güzel bir el feneri vardı böyle. O da şarj olmuyor. Böyle güzel bir el feneri olsa böyle aydınlatacak, güzel böyle çekeceğim. Da şey. O gün ayı dibimdeydi. Çekemedim, el feneri yanmadı. Bozulmuş. Ya pahalı diğerleri de baya. Böyle 12 lüm falan falan böyle bir şey alsa 8-9 milyar arkadaşlar, pahalı baya. Gücümüz yetmiyor. Yoksa güzel böyle akşam da böyle aydınlattım çıkar yani. Alttalardı, çekemedim. Bozulmuş el feneri. Canlar dostlar, geldik Onur'un yanına şimdi iki sohbet, iki kaynatak Onur'la.
Şöyle diyeyim. Onu hani
Telefonu da güzelmiş ha, onu bana hediye etsene.
hangi telefon?
Ha, o telefonu. Kılıfı kılıfı.
He.
He he.
Ya eski ya.
He?
Sıfır alırım sana ya.
<clears throat> Cansın sen ya.
Ya şu anlık evin karlısı sensin.
He.
Sen ne kadar benim halucunum <laughs> yaşasa sen o kadar sevap kazanırsın.
Niye? He. Aha, diyorsun ki sen yaşadıkça sen cenneti garantiliyorsun.
Tabii canım ya. Ama halucunu gönderdin örneğin.
Ha. He.
Yarın değil öbür gün senin çocuğun oldu mu?
Ha.
Senin çocuğun da sana aynı o.
Bakar.
Tabii canım ya.
Bu yaştan sonra çocuk mucuk da yok.
Aa ben.
Ha. Arkadaşlar annem için diyor.
Ben o kadar onu kaldırdım, onun hastalığının, onun şeyini şu güne kadar çok şükür hep yolum açık.
Anneme bakıyorsun diyor. Ha. He.
Evet.
İyi.
Ama o kadar. He.
Kemerin de güzel ama ha ona.
He ya bunu hediye ettiler.
He, bakayım hele bakayım.
He.
Ha, Yiğit.
He babacan. He.
Ha.
Eyvallah. Vay emekler.
<laughs> Ha.
O hangi gün uçuyoruz?
Hiçbir zaman uçmuyoruz artık.
Vay ana.
Kanatlarımız kırıldı.
Eyvallah. Uçamayacağız ki ya babalar.
Evet arkadaşlar, onunla iki kaynak ettik.
Evet.
İşimize devam. Buraları temizleyeyim. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yem attım. Şeylere. Tavuk hindilere. Şimdi bir tane var. Ördeklere, kazlara yağmur var. Şimdi böyle aşağı aşağı doğru şemsiyeyi de almışım. Şöyle Hayvanlar bakayım nerede işte getirdi mi? Ya siz ne güzelsiniz, paytak paytak. Koşuyorsunuz böyle. Neyse çok tatlılar ya. Bugün tilki yukarıdaydı, köpekler kovaladı. Şöyle bir bakalım hayvanlar nerede? Zaten otlarını vermişim. Biraz erken getir dedim enişte. Islanma bir de. Ay. Normalde bugün kar gösterirdi, yağmur yağdı. Karla karışık yağmur, yukarılar ama kar yağıyor herhalde. Şu tepe yukarılar falan. Beyaz. <laughs> Bozo sen geldin mi oğlum? Bozo gelmiş. Mal da buralardadır. Ne oldu oğlum? Aferin. Aferin oğluma. Hadi. <laughs> Ya yürü yürü. Şerefsiz seni ya. Arkadaşlar. Bozo bana enerji veriyor ya. Şöyle bir bakalım. O soğuk bir taraftan da rüzgar. Mal gözükmüyor. Buralardadır. Yoksa bozo gelmez. Şu tepenin arkasında falan gelsin. İçeriye koyalım. Evet arkadaşlar, hayvanlar geri yerlerine bağlıyoruz. Evet. Hadi kızım hadi. Hadi yerlerinize. Hadi. Gel. Hepsi birden geldi bugün. Hadi. Hadi kızım geç. Hadi geç. Şöyle dağlar arka tarafta. Hadi bakayım.
Gel, gel, gel. Sen nereye? Gel sen. Hadi. Gel bu tarafa, bu tarafa. Lan her zaman yerinize geçiyorsunuz. Şöyle. Ya kızım sen yerin neresi? Niye aptallaştın sen? Hadi. Geç bakayım. Aferin. Öyle öyle öyle. Sen de geç yerine. Sen de geç yerine. Ha. Tamam. Arkadaşlar şöyle. Daha danalara bağlamıyoruz. Daha kışa tam biz onları da yanlarına bağlayacağız. Ha bakayım. Ha. Şöyle. Evet hadi. Hadi hadi hadi. Gel gel gel. Kızım. İstanbul. Aptal oralardan bugün. Gel. Geç yerine. Hadi. Hadi hadi. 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 Arkadaşlar bunlar. Ne oldu? Karnınız tok mu? Ha? Hadi. Bak açından yiyor. Kırmızı nasıl yiyor? Sabaha da geliyor, hiçbir şey bırakmamışsınız. Hadi. Şöyle.
Arkadaşlar hayvanları bağladık. Şöyle. Danalar 45. O tamam, o burada. Şöyle buradalar. Evet. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın diyoruz.